Ali Baba.
Anne.
Anne Gülbez Ali Baba'nın çiftliğini söyle. Hadi hadi bak kendisi diyor.
Ali babanın çipi var. Haram haram. Diğer
Çiftliğinde Ali Baba'nın.
babanın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde Ali Baba.
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Ali.
Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Dede parmak, dede parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Baba parmak.
Anne, dede anne parmak, anne parmak, ay baba parmak, baba parmak neredesin?
Peki barış parmak, barış parmak neydi?
Buradayım. Barış parmak, barış parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bu kadar.
Alkış et.
Ben
Adolf.
Tıka
Ali babanın tipi var. Me me balın.
Ben söyleyeyim anne.
biraz
Buldum.
Ali babanın tipi var.
Yılan korktun mu? Anne korktun mu?
Me me
Anne gülüyor bir dile.
Anne beni çek.
me balın.
Bak. Yılan korktun mu?
Korkmadım.
Korkmadım. Sen, ben dedim ki yılan korktun mu? Sen de korkmadın. Bak. Hadi öyle. Yılan korktun mu?
Korkmadım.
Örümceği korktun mu?
Korkmadım.
O çeken ben.
Korkmadım.
Korkmadım. Ha?
Ali babanın.
Buldum. <laughs> Buldum ben. Ben ne yaptım biliyor musun? Şekerimi yuttum. Şeker bak.
Yutun.
Şeker bak. Ya şeker yuttu ya ama anne. Şeker, şeker. Yuttum şekerimi.
Baba parmak, baba parmak.
Dur sana veririm dur.
Beni çek. Baba parmak neredesin?
Tamam ben söyleyeyim. Ali Baba'nın.
Anne baba lala, ya baba baba, baba parmak, baba parmak.
Ben söyleyeyim.
Neden?
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Neden?
Çiftlikinde koyunları var. Me, me diye bağırır. Çiftliği de Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekli var. Hav, hav diye bağırır. Çiftliği de Ali Baba'nın. Ali Baba Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde
Koyun
kedileri var. Me me diye bağırır. Çiftliği de Ali Baba'nın.
Çevirinde. Aa, bakın oğlum şimdi birazdan ekmek yapacağız. Hadi güle güle. Gülsene. Şeker.
Baba parmak neredesin?
Şeker yapışmış
Buradayım.
Ne
sanki şeker.
Buradayım.
yaptın?
Baba parmak
Böyle koyma.
Ah.
neredesin? Neredesin?
Aa.
Buradayım. Neredesin? Buradayım. Baba parmak, baba baba.
Öp, Allah ya.
Baba parmak. Neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım.
Hani Eda nerede kaldı?
İşte burada. Tam, tam.
Eda mı gelecek?